Arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün 2025 yılında Yengeç burcunu ve yükseleni Yengeç olanları nelerin beklediğini konuşacağız. Hepinizin bildiği gibi Yengeç burçları duygusal hassasiyetleri ve güçlü sezgileriyle tanınır. Bu yıl hayatınızın farklı alanlarında önemli değişimler yaşayabilirsiniz. Hadi başlayalım, bakalım 2025 size neler getiriyor. Önce genel bir tablo çizelim. 2025, yengeçler için hem zorlukları hem de ödülleri içinde barındırıyor. Kendinizi keşfetmek, hedeflerinizi netleştirmek ve hayatınızda köklü değişiklikler yapmak için harika bir yıl olacak. Bazı dönemlerde biraz sabır göstermeniz gerekebilir ama yılın sonunda iyi ki bu yollardan geçmişim diyeceksiniz. Şimdi detaylara inelim. Kariyer ve maddi konular sizin için önemli bir gündem olacak. Yılın ilk yarısında iş hayatınızda değişiklikler yaşanabilir. Yeni bir işe başlamak, terfi almak ya da kariyer yolunuzu tamamen değiştirmek gibi fırsatlar önünüze çıkacak. Ama her yeni başlangıcın beraberinde getirdiği bir belirsizlik de olacaktır. Bu nedenle acele kararlar vermeden önce tüm seçeneklerinizi değerlendirin. Maddi olarak özellikle yılın ikinci yarısında rahatlama yaşayacaksınız. Ancak bu dönemde gereksiz harcamalardan kaçınmak önemli. Bazı plan dışı masraflar çıkabilir, bu yüzden birikimlerinizi sağlam tutmaya çalışın. Şimdi gelelim aşka ve ilişkilere. Yengeç burçları için aşk, her zaman derin bağlar kurmak ve duygusal güven hissetmek demek. 2025'te bekar olanlar için aşk dolu fırsatlar var. Bahar aylarında, özellikle Nisan ve Mayıs'ta hayatınıza sizi çok etkileyebilecek biri girebilir. Bu kişiyle güçlü bir bağ kurma potansiyeliniz var ama geçmişten gelen korkularınızı bir kenara bırakmanız gerekecek. Eğer bir ilişkiniz varsa, bu yıl ilişkinizi derinleştirme ve daha sağlam temeller üzerine oturtma zamanı. Evlilik ya da daha ciddi adımlar atmak gündeme gelebilir. Ancak küçük yanlış anlamaların büyümemesi için partnerinizle açık iletişimde olmalısınız. Ailevi konular ve arkadaş çevreniz de oldukça hareketli olacak. Yılın ikinci yarısında sevdiklerinizle birlikte daha fazla zaman geçirmek size çok iyi gelecek. Bazen biraz dinlenmek ve sadece sevdiğiniz insanlarla vakit geçirmek her şeyden değerli olabilir. Sağlık açısından baktığımızda 2025'te fiziksel ve ruhsal dengenizi korumak sizin için önemli olacak. Özellikle sindirim sisteminiz ve mide sağlığınız bu yıl hassas olabilir. Sağlıklı beslenme, düzenli uyku ve bol su tüketimi size iyi gelecek. Ruhsal olarak zaman zaman duygu yoğunluğunuz artabilir. Ancak meditasyon, yoga ya da doğada vakit geçirmek gibi aktiviteler sizi rahatlatacak ve enerjinizi yenileyecek.
Kendinize vakit ayırmayı ihmal etmeyin. Bu yılın anahtar kelimesi denge olacak. Son olarak size özel birkaç astrolojik tüyo paylaşayım. 2025'te yaşayacağınız güneş ve ay tutulmaları özellikle ev, aile ve yaşam alanlarınızı etkileyebilir. Taşınma, evde yenilikler yapma ya da aileyle ilgili önemli kararlar gündeme gelebilir. Kendinizi bu konularda daha fazla sorumluluk alırken bulabilirsiniz. Jüpiter'in olumlu etkisiyle hayatınıza bolluk ve bereket enerjisi gelecek. Ama Satürn sizi biraz daha disiplinli olmaya itebilir. Bu iki enerji arasında denge kurmak başarıya ulaşmanızın anahtarı olacak. Sevgili yengeçler, 2025 sizin için yeniliklerin ve fırsatların yılı. Hem kendinizi keşfedecek hem de hayatınızda sağlam temeller atabileceksiniz. Eğer bu yorumlar hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda kendi burcunuzla ilgili deneyimlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Hepinize harika bir yıl diliyorum. Görüşmek üzere.